İsra Öykü'den gizlice kaçtık arkadaşlar. Şimdi market alışverişine gidiyoruz. Onlar da bizi evde bekliyorlar. Bugün anneannedeyiz arkadaşlar. Tabii ki de teyzemiz de burada. Sinemimiz de burada. Hiç ayrılmayan, <laughs> hiç ayrılmayan biz ikinci teyzemiz de burada. <laughs> Ama görünmüyor arkadaşlar. Markette size de göstereceğim onu.
Birazdan o da gözükecek.
Bakın arkadaşlar, işte burada. Ben de buradayım arkadaşlar. <laughs> Hadi markete gidelim arkadaşlar. Biraz alışveriş yapalım.
Evet.
Görüşürüz şimdilik. Bay bay. Gidiyoruz. Şimdi geldik. Happy Center'dayız. Hadi gelin bakalım içeride neler var. Arkadaşlar çok güzel bir market. Bakın dev gibi bir market arkadaşlar. Şimdi olabildiğince biz kaçış kaçış. Sinan bir tarafa, ben bir tarafa alışveriş yapacağız. Öyle planımız var arkadaşlar. Uhu, liste çok arkadaşlar. Anneanneye bugün alışveriş yapıyoruz. Liste çok. Anneanne yazmış da yazmış. Yandık deseniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar diğer teyze de geldi arkadaşlar. Topluca gidiyoruz. Hadi gelin beraber. Biliyorsunuz arkadaşlar, Prenses Berensu T V de var. Onun annesi o. O yüzden o da bizimle arkadaşlar. Şimdilik gelin gidelim hadi. Alışverişimize başladık. İlk olarak buzdolabı poşeti ve pişirme kağıdımızı aldık. Bakalım neler. Bizim gözümüz Sinem'de şu tarafta, kıyafet reyonunda ama daha henüz o tarafa ulaşamadık. Şimdi gidelim arkadaşlar. Tamam mı? Bu arada lütfen bize abone olan arkadaşlarımız Prenses Berensu T V'ye de abone olmayı unutmuyoruz. Hadi gelin gidelim.
Evet.
Arkadaşlar dev gibi bir yağ buldum. Bakın arkadaşlar her şeyden dev dev almaya başladık. Sinem ne diyorsun? Taşıyabilecek miyiz?
Bence de.
Sinem'le ben sanırım bunları bırakıp kaçmayı planlıyoruz arkadaşlar. Çünkü muhteşem derecede ağır oldular.
Aa, ben ben başka bir yere gitmek istiyorum ama ben kendime göre bir şey bulamadım.
Çekemiyoruz arkadaşlar. Süper teyze geldi ve kurtarıcımız geldi.
Süper teyze benim.
Süper teyze geldi ve arkadaşlar büyük e, boy şeylerimizi şimdi arkadaşlar yokum ben artık.
Benim o. <laughs>
Arkadaşlar ben başka bir yere gidiyorum.
Ay ben bunları taşıyacağım ya.
Tabii burada kaybolmayayım.
Süt de alalım mı? Süt.
Süt de al, süt de al.
Kaç tane alayım?
Her şeyi alalım, her şeyi. Yerimizi bulduk. İşte hazinenin yeri. Bunun hepsini alıp kaçmak istiyoruz.
Burada da çok burada da çok güzel şeyler var.
Arkadaşlar ağzımızın suyu aktı arkadaşlar. Hangisinden alsak?
Ben şeker almayı da düşünüyorum.
Baksanıza çeşit çeşit.
Ben
Ay alalım şu renk ne kadar tatlı arkadaşlar.
ben bunu almak istiyorum ama
Tatlışlığa gelin. Tamam o zaman biz hangisini alalım? Arkadaşlar aa bu çok tatlı ama kırık ya bunlar.
Ben patates soğan alayım.
evet. Ben şunu alacağım. Bu kırık değil.
Tamam bunlardan alalım. Bence de bunlardan.
Güzel.
Arkadaşlar tatlışlığa gelin. İlk defa böyle bu rengi bu rengi görüyorum.
Şunu da alalım.
Üç tane alacağız. Çünkü Berensu, Sinem ve İsra'yı alıyoruz arkadaşlar.
E ben şuradan da bir şey almak istiyorum.
Bir tane şuradan solucan alalım ya. Ben de çok seviyorum şu solucanları.
Aa, bu çok güzel, renkli renkli.
Aa, belki size çekim yaparız arkadaşlar. Kimde daha çok tabanda, kimin daha çok şeyi e, challenge'ı yapabiliriz. Bir tane daha alalım. Bununla size çekim yaparız arkadaşlar. Olur mu?
Baksanıza burada diş falan var. Kalp var. Ee, ondan sonra solucan var, karpuz var.
Aa, ben de ondan istiyorum. Ne güzelmiş ya.
Mandalina var.
Sevmeleri seni ben. Allah'ım yarabbim neler yapıyoruz arkadaşlar ya. Sinem kaç kaç. Allah'ım yarabbim. Marketin ortasında neler yapıyoruz arkadaşlar böyle ya. Kafayı yemiş olmalıyız.
Evet.
Uhu, görüşürüz. Kaçıyoruz arkadaşlar. Paket paket doldurduk. Gidiyoruz. Şunun altını açıp hepsini sökmek istiyorum.
Elif çay alıyoruz.
Arkadaşlar bugün double'ından her şey.
Çay al.
Küçük videosundan sonra büyük videosu için her şey.
Elif. Burası iyi midir?
İyidir iyidir. Alsın arkadaşlar. Ne olacak yani? Hepsini alsın değil mi?
Peki bundan mı alacağız eğer şey alacaksak bundan mı?
Arkadaşlar boyum kadar çay arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Büyük küçük videosundan sonra büyük videosunda bu çayı kullanabiliriz arkadaşlar. İç iç yıllarca bitmez.
Tamam çay. O zaman sırası tamam. Yağ tamam. Bir tek beyaz.
Alıyorum. Almışken aldım arkadaşlar. Hop attım arkadaşlar.
Oo.
Anneanne ise anneanne.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar alıyorum. Alıyorum. Götürüyorum arkadaşlar.
bin T L.
İstediğim şey bu. Bizim aradığımız şey bu. Burada hazine burada ama neyse bırakalım arkadaşlar.
Arkadaşlar bir bunlar var. Bunları hiç sevmiyorum ben. Böyle paket halinde yok mu? Geçen adam. Bu ne? Yok, o da değilmiş. Of. Bulamadım. Muhtemelen ama ayrı ayrıdır yani. Hepsi böyle <laughs> olmaz bence. O zaman bulamadım yani. Görüşürüz. Arkadaşlar havuç sırası cipsi bulamadım. Dondurma almak istiyorum. Tabi varsa. Baksana. Hangisi? Nerede Fatih? Al sana alacağım. Aa, yeni dondurma çıkmış arkadaşlar. Böyle bunun şeylisi çıkmış, bademlisi ve. Evet, bademlisi çıkmış. Ondan sonra bunun böylesi çıkmış. Gül şeklinde. Çok güzel. Bunun böylesi çıkmış. Bu da gül şeklinde. Zaten bu vardı. Biliyorsunuzdur yani. Biliyorsunuz. Göstermiş oldum. Şunu ben bir denemek istiyorum arkadaşlar.
Milyon. Çok güzel görünüyor. Benim okulumda vardı. Ama param yetmiyordu, alamıyordum. Bunu denemek istedim. Bunu aldım. O zaman teyzemlerin yanında görüşürüz.
Arkadaşlar gördünüz mü? Yeni bir dondurma çıkmış.
Arkadaşlar zaten bu videoda
Slime. Tam bize göre arkadaşlar. Slime dondurma. Nedir bu?
Arkadaşlar böyle Oreo'lu da var.
Wow. Biz dondurma reyonuna daldık arkadaşlar bu arada.
Arkadaşlar da böyle bir şey var.
Ay ben bunu çok sevdim. Baksanıza bir milyon.
Zeynep teyze bakar mısın?
Uuu, o ne?
Bilmiyorum, ben bunu alacağım.
Eğlenceli patpatlar.
Zeynep teyze.
Alalım arkadaşlar. Size de göstereyim.
Bundan aldım.
Eğlenceli patpatlar.
Şey midir?
Ben bir tane slime aldım.
yedi lira nasıl? İyi mi?
Hı hı. Ben de ondan da iki tane alalım. Şuna şöyle. Bir de o patpatlardan.
Arkadaşlar iki tane bundan aldık. Eğlenceli şekilmiş. İki tane bundan aldık. İki tane de slime aldık.
Ya üç tane alalım. Çünkü Berat'ta var ya arkadaşlar. Reyonlara daldık yani, ne yapacağız?
Slime'dan da üç tane alalım bence.
Ya bence de slime'dan da üç tane alalım.
Neden al iki tane alıyoruz ki?
Tamam. Arkadaşlar slime dondurma. Slime, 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 slime ya canavar olursam gene.
Bir şey diyeceğim. Hı.
Yüklendik kanguru gibi vallahi. Ama şunlara bir an önce gitmeliyiz. Baksanıza arkadaşlar. Halimize bakın. Paket paket dolu dolu. Ya böyle alışveriş yapmak çok keyifli valla.
Evet.
Çıkın çıkın siz de gelin ya. Hem komedi olur hem de
Çıkın çıkın ama
Şey gibi çıkın çıkın gelin.
geyik olur yani. Aynen. <laughs> Arkadaşlar hadi gidelim kasaya.
çıkın çıkın. Çok güzel.
Bakalım neler oluyor.
Ben zaten bu yeni çıktığı için hayatımda ilk defa görüyorum. <laughs> Çok şaşırdım.
Kasadan geçemedim.
Aa, oyuncak
Zeynep kasaya doğru.
İçmek istiyorum arkadaşlar. Şunları boşaltıp bunları doldurmak istiyorum. Ama kesinlikle.
Dondurmaları da bırakalım bari burada.
Evet yani ama çok güzel. Bakın arkadaşlar bir sürü. Yani İsra olsaydı şu an bunun için çıldırırdı biliyorsunuz. Make-up. <laughs> Hadi görüşürüz şimdilik.
Ben şunları çok seviyorum. Görüşürüz.
Müthiş bir sıra var. O yüzden burada sonlandırıyoruz. Çünkü başımıza ne gelecek bilmiyoruz. Vallahi bizi dövebilirler. O yüzden şimdilik hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Sonra görüşürüz. Dondurması, don, slime dondurmaları size anlatacağım.
Hoşçakalın.
Tamam mı? Görüşürüz.
Görüşürüz.
Like like.
Like like, abone abone.